Algoritmik Trade Nasıl Geliştirilir eğitim serisinin otuz üçüncü dersi olan İşlem ve Strateji Uyumu Testi dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde işlemleriniz ile stratejinizin uyumunun testini anlatacağız. Aslında çok gözden kaçan bir konu, e, hassasiyet üzerinde durulmayan bir konu. E, burada ana hedefimiz nihai olarak baktığımızda bu uyumun başarısı. Peki şimdi madde madde üzerinden geçelim. Neyi ifade ediyoruz ve neyi anlatıyoruz açıklamaya çalışalım. İşte işlemlerinizi tek tek kontrol etmeyi unutmayın bir defa. Yani şundan emin olmanız lazım. Ben şans eseri mi işleme giriyorum? Yoksa ben gerçekten benim yazmış olduğum stratejiye uygun mu hareket ediyor benim algoritmam? Bunu bir defa mutlak surette teyit ediyor olmanız lazım. Çünkü bu kaçakları hem kodsal hem de stratejideki boşluk kaçaklarını çıkarıyor olmanız lazım. Bu çok göz ardı edilen, önemsenmeyen, sadece backtestinde bakılıp geçilen konulardan biri ama bu çok önemli. Neden biliyor musunuz? Bir gün öyle bir kaçak olur ki, sizi öyle bir sıkıntıya sokar ki ve öyle bir zarar yazarsınız ki o güne kadar yaptığınız her şey çöp olabilir. Bu yüzden işlemlerinizi tek tek kontrol etmeyi unutmayın. Bazen işlemlerinizi tek tek grafik üzerinde de görsel modda izlemeyi de unutmayın. Hatta bekleyin, izleyin, bir yılı test edin, bakın doğru mu giriyor, tek tek bakın, rakamlarına bakın, değerlerine bakın, uyumunu evet doğru girdi, evet doğru diyerek hepsini teyit edin. Bu çok önemli. İşlemlerinizi çokça izlemeyi ve algonuzun neler yaptığını anlamayı unutmayın. Bunu bakın hem backtest'te hem live'da hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Backtest yaparken e, görsel modda ya da live'da işlemlerinizi izleyin. Yani neden izleyin biliyor musunuz? Buradaki ana amacınız şu. Algonuz sizin yazdığınız gibi, istediğiniz gibi hareket ediyor mu? Onu anlayın hatasını. Onun size dönüşlerini anlamanız gerekiyor ki düzeltebilirsiniz. Eğer onu izlemezseniz, ona önem vermezseniz, ona değer vermezseniz o da size bunları göstermez. Bol bol izleyeceksiniz. Sonrasında benim çok da önem verdiğim konulardan biri göz izlemesiyle stratejinizi ve işlem uyumuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu çok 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 önemli. Yani gözle gördüğünüzü, aklınızla yazdığınız stratejinizi ve sonuçları olan işlem sonuçlarıyla uyumuna bakacaksınız. Ve bu uyumun yüzde yüz olanına kadar, bakın yüzde yüz, yani yüz işlem yüzünü de hepsi çıtır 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 olması lazım.
Eğer olmuyorsa geliştirmeye, düzeltmeye, iyileştirmeye devam edeceksiniz. Aslında sizin kaçağınız var demektir. Sorun şudur. Bu kaçağı live'da görmemeniz gerekir. Live'da gördüğünüzde bu kaçak mutlak surette size zarar olarak gelecektir. Bu kaçağı sizin testler sırasında görüyor olmanız önemli. Çünkü ileride siz bu algoya güveneceksiniz. Belki yüksek bakiyeler koyacaksınız ve riske edeceksiniz. Bunlardan önce bunu testte bu uyumu yüzde yüz olarak görmelisiniz. İyi bir algonun başarısının en temel basamağı ve dayanak noktası bu uyum özelliğidir. Bu artık şeyi aşıyorsunuz demektir. Sizin algonuz aslında bir nevi garanti belgesi almış gibi ya da bir sertifika almış gibi olmakta. Tamam. Göz, strateji ve uyumu tamam ve bu noktadan sonrası bir üste çıkıyorsunuz demektir. Yani sorunlarla değil, iyileştirmelerle uğraşacaksınız. Algonuzu daha yukarı taşımak için uğraşacaksınız. Sorunlarını çözmüş ve bitirmiş olduğunuz için. Peki son olarak benim için ne demek ona bakalım. Benim için algonun her yönüyle uyumlu ve ahenk. Bakın ahenk benim için vazgeçilmez bir kural. Yani o bana o ahenk, bu uyum hepsi tamam dedirtmek zorunda. Ve ben bundan e, kabul görmem lazım. Beynimle tamam oldu diyebilmem lazım. Eğer uyum ve piyasa ile ahenk olmaz ise bilin ki başarı olmayacaktır. Başarı size uzak olacaktır. Başarı bu ahenkle ancak size gelebilir. Eğer bu noktada çok ter akıtmazsanız, çok emek vermezseniz bilin bir gün olmaz, iki gün olmaz ama üçüncü gün mutlaka size bu kaçak büyük bir zarar yazdırabilir. Onun için bu uyuma dikkat edin. İşlem ve strateji uyum testini iyi yapın ve bu yüzde yüz olana kadar çalışmaya devam edin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın, gelecek algoritmik trade'de ve unutmayın bir ilerisi yapay öğrenme ile algoritmik trade'de.